Anam senin hasretinden beni obaya esir etti. İyi ki geldin abla. Halime. Gelişime senden başka sevinen olmadı zaten. Hele baksana şu abilerimin, yengelerimin suratlarına. Aşk olsun Fatma. Sen her geldiğinde obada olay olur. Biz ne yapalım? Hı? Hani Mifar? He ya. Karşılamayı istemem de abilerime ne demeli? Seni kıskanırlar da ondan. Niye öyle dersin kız? Ben seni kurtarmadım mı? Daha ne yapsın abi? He. Alaaddin Bey'i bilmem. Bak, gülmez bile. Kıskandı herhalde. <laughs> Allah Allah. Sen beni ne vakit fark ettin abi? Sen dağ başlarında, ben burada dert başlarında. Ben dağda, sen dertte. Ama aynı niyette. Değil mi kardeşim? Bak hele. <laughs> Şiir gibi konuşursun Orhan Bey. Böyle bir maharetin vardı da... ...bizden mi gizlersin yoksa? Ha yenge, Vardır elbet. Ta Bey. Ah ah. Eskiden ağabeyin de okurdu. Ya Gonca Gül yahut Diken. Hala Attin Bey. Ha. E kardeşim? Beni tuzağa çekmeye çalıştım. Ayıkla pirincin taşını Hadi. Biraz öyle oldu ağabey. Ne oldu? Yeni aldı. Tamam. Buyur gel. Beyim gel. Hemen kalkmayasın dedim ama dinletemedim. Gel be, otur. Sakin olun hele, sakin olun. Bir tas çorba hak ettim değil mi? Azrail'i de yendim ne de olsa. Orhan sayesinde. Buyurasınız. Bismillahirrahmanirrahim. Beyim Orhan sayesinde dersin ama Alaaddin dermanıyla yavaşlattı. Ben şifasını getirdim. Söylediğim gibi yarın kaplıcaya giden de çok daha iyi olacaksın inşallah baba. Olacağım evvelallah. İnşallah. <laughs> Hele sizin şu gülüşleriniz yok mu? <laughs> Bunca vakit sonra ilaç gibi geldi. Şu kapıdan dinlerken anladım ki benim gücüm buradan gelir. Bu sofradan, sizlerden. Oğullarım şifa olur. Kızlarım, gelinlerim torunlarım yaşama sebebi, yoldaşlarım da kaderime ortak olurlar. Var olasın beyim. Daima beyim. Yolun yolumuzdur. Haydi afiyet olsun. Eyvallah beyim. Dede, esasden Azrail'i gördün mü? Yendin mi onu? <laughs> daha değil Kasım, daha değil. Hele bir Bursayı alalım, o vakit hesaplaşırız Azraille. Babama izin verirsen, o alır dede. Ee... babanız sizin kadardı. İşte o vakitten beri düşümü düşü belledi. Çok çalıştı. Kayın'ın gördüğü en büyük komutanlardan oldu. Ama siz babanızdan da çok çalışacaksınız. İlahi kelimetullahı cümle cihana yaymak için ...hiç durmadan dört nala koşturacaksınız. Rabbim kutlu devlet düşümüzü hakikat eyleye. inşallah. İnşallah. Ee... Orhan Beyim. Vur şu kopuzun teline. Buyruk beyimindir. Haydi. Ben ezaba katlaştım Atlanıp dalar Bir kurtla karşılaştım Türk'e yar olsun Yar oldu yollar bana Söyledi diller bana Turan eller var olsun Düşmanlar kahrolsun Allah Türkiye yar olsun Nəllər var olsun. Allah Türkiyəyə olsun.